KARADENİZ'İN EN BÜYÜK MOTOSİKLET SHOWROOM'U MOTO CENTER Amasya'da açıldı. Kawasaki, SYM, CF Moto, TVS, Yamaha gibi dünya markalarının yanı sıra RKS, Mondial, Kuba, Falcon gibi yerli markalarımızı da siz değerli tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Sınırsız çeşit, sınırsız stok. Motosiklette bu güç senin. Mağazamıza kahve içmeye sizleri bekliyoruz. 55 Evler Mahallesi, Mehmet Varinli Caddesi, numara 145, DSİ karşısı. Zafer Motors bir Zafer Grubu kuruluşudur.